Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere siyah zemin üzerine böyle desenleri olan, çiçekleri olan şahane bir yazmam var arkadaşlar. Bu yazmaya uygun, çok güzel, hem kolay hem gösterişli, ben buradayım diyen bir model yapımı paylaşacağım. Evet, modelimizin yapımına geçmeden önce de ilk defa beni bu videoyla ziyaret ediyorsanız, kanalıma geliyorsanız da kanalıma ücretsiz bir şekilde destek amaçlı abone olup videolarımı beğenip zil sesini de aktif hale getirirseniz yeni çekeceğim bütün videolardan hemen ilk sizlerin haberi olacaktır. Destek olan, kanalıma gelen, abone olup yorum yapıp beğeni bırakan, kendi sosyal medya hesaplarında benim videolarımı paylaşan herkese de sonsuz teşekkür ediyorum. İyi ki ama iyi ki varsınız diyorum. Evet, şöyle yazmamın desenini de göstermek istiyorum sizlere. Şahane bir desen, ben buradayım diyen bir desen. Evet, renk ayarına da gelmek istiyorum arkadaşlar. Hemen onu da göstermek istiyorum. Şöyle alt zemin siyah olduğu için siyah renk alt zemin kullanacağız. Şöyle bir de yazmamızın içerisinde bulunan renklerden hepsinden kullanacağım. Şu renge uygun. Şöyle maviye uygun bir renk. Şu açık renk bir rengimiz arkadaşlar. Bütün şuradaki renklere uysun. Şöyle bir sarım var. Buradaki sarıya uysun. Bir de arkadaşlar kahverengimiz var. Yazmamızın içerisinde şöyle görüyorsunuz. Bütün renklerden kullanacağım. Evet, şöyle renklerimi bir kenara kaldırıyorum. Hemen siyah ipimizi de iğnemize takalım. Bismillahirrahmanirrahim diyerekten modelimizin yapımına başlayalım. Şöyle ben ön hazırlık olarak gördüğünüz gibi zürafamı yaptım, hazırladım. Sizler de bu şekilde yaparsanız hem daha düzgün bir işiniz olur hem de daha kolay ilerleyen bir işiniz olur arkadaşlar. Evet, ben iğnemi ipliğime takıp geliyorum. İğnemizi ipliğimize taktık. İlk baştaki zürafamı bu şekilde ipimi de sabitledim hanımlar. Şimdi hemen yanındaki zürafamıza bir adet zürafa yapıyoruz tekrardan. Yapmış olduğum zürafamıza geri dönüyoruz. Bu şekilde geriye döndük. Buranın içerisine 3 adet pırpır yapacağız. Şöyle birinci pırpırımı yaptım. İkinci pırpırımızı aynı denkte yaptık.
Üçüncü pırpırımızı bu şekilde aynı renkte yaptık arkadaşlar. Hemen son yapmış olduğum pırpırın içerisine girip ortalı bir şekilde düğümümüzü atıyoruz. Buranın içerisine 3 adet aşağıdaki yapmış olduğumuz pırpırların aynısını yapalım. Birinci pırpırım, hemen aynı şekilde aynı boyutlarda ikinci pırpırımızı yapıyoruz. Ve üçüncü pırpırımızı yapıyoruz. Bu şekilde 3 tane aşağıda, 3 tane yukarıda pırpırımızı yaptık. 1, 2 zürafa atlayıp 3. zürafamıza ipimizi indiriyoruz. Şöyle ayarlayın, duruşunu çekin. Yandaki zürafamıza hemen bir adet zürafa yapıyorum. Yapmış olduğum zürafamızın içerisine giriyoruz. Evet, bu şekilde yaptık. Küçük bir pırpır yapıyorum hemen. Yapmış olduğum pırpırın içerisine girip tepesinde bir düğüm oluşturuyorum. Bu şekilde hemen bir tık büyük pırpırla alta iniyoruz. Burada bir sinek kanadı yapmış olduk. Hemen tekrardan küçük bir pırpır yapıyoruz buraya. Bu bizim çiçek sapımız olacak arkadaşlar. Çok uzun da olmayacak, çok kısa da olmayacak. Şöyle orta boy bir çiçek sapı bizim için yeterli olacaktır. Evet, şimdi 5 tane arada olacak şekilde zürafamızı yapıyoruz. Birinci zürafamızı yaptık. Hemen ikinci zürafamızı yaptık. Üçüncü zürafamı yaptım. Dördüncü, bu da beşinci zürafamızı yaptık. Arada bu şekilde 5 adet zürafamız olacak. Hemen bir adet zürafa daha yapıyorum. Yapmış olduğum zürafamıza geri dönüyoruz. Buranın içerisine 3 adet pırpırımızı yapıyoruz. Birinci pırpırımız, ikinci pırpırımız, bu da üçüncü pırpırımız. Son pırpırımızın içerisine girip şöyle tepesinde bir düğüm oluşturuyoruz. Buranın içerisine 3 adet pırpır daha yapıyoruz. Şöyle birinci pırpırımızı yaptık. Hemen ikinci pırpırımı da yaptım. Üçüncü pırpırımı da yaptım. 1, 2 tane atlayıp alttan üçüncü zürafamıza da ipimizi indiriyoruz. Şöyle indirirken ip mesafesini ayarlayın. Çok gevşek de durmasın, çok dar da durmasın arkadaşlar. Şöyle bir görüntü elde edin. Hemen yandaki zürafamıza bir adet zürafa daha yapıyorum.
Yapmış olduğumuz zürafanın içerisine girip ipimizi geriye alıyoruz. Şöyle bir küçük pırpır yapıyorum. Yapmış olduğumuz pırpırın içerisine girip tepede düğüm attım. Bir tık genişiyle de alttaki zemine tekrardan inişimizi yaptık. Hemen bir pırpır yapıyorum burada. Bu bizim çiçek sapımız oluyor. Evet, bu şekilde alt zeminimiz devam edip gidecek arkadaşlar. Araya 5 adet zürafa bırakacağız. Sizler de yapın. Ben de yapayım ipim bitene kadar. Daha sonra renkli ipimizi iğnemize takıp gelelim. Ben bu şekilde ipim bitene kadar alt zemini yaptım hanımlar. Şimdi renkli ipimin birini iğneme taktım. Çiçeğimizi yapacağız. Buradaki yaprakları bırakıyoruz. Burada sinek kanadımız vardı. Burada bir çiçek sapı yapmıştık. Oranın içerisine ipimizi sabitleyelim. Bu şekilde ipimizi iki kere dolayıp pırpırımızın içerisine sabitliyoruz. Şimdi aynı pırpırın içerisine tekrardan pırpırlar yapmaya başlıyoruz. Şöyle hep aynı boyda yapmaya özen göstereceğiz. Birinci pırpırım, ikinci pırpırım, şöyle aynı boyda olsun arkadaşlar. Üçüncü pırpırım, dördüncü pırpırım, beşinci pırpırım ve aynı pırpırın içerisine altıncı pırpırımızı yapıyoruz. Evet, bu şekilde 6 adet pırpırımızı yaptık. Artık burada ipimizi dibinden keseceğiz.
İpi ben dibinden kestim. Motifimi tamamladım arkadaşlar. Şimdi farklı bir renkten bir tane daha yapmak istiyorum. Aynı yere tekrardan ipimizi sabitledik. Yapraklarımızın hemen buradaki yapmış olduğum çiçek sapına ipimi sabitledim. Hemen 6 adet pırpırımızı yapacağız. Pırpırlarımızın aynı boyda olmasına da dikkat edelim. İkinci pırpırım, üçüncü pırpırımız, dördüncü pırpırımız, beşinci pırpırımız ve de altıncı pırpırımızı bu şekilde yaptık. Dediğim gibi aynı boyda olmasına dikkat edin hanımlar. Şimdi dibinden ipimizi keseceğiz. Her renkten bu şekilde çiçeklerimizi yapacağız. Sizler yapın. Ben de yapıp geleyim. Şöyle çoklu halinde bir göstermek istiyorum size. Daha sonra videomuzu bitirelim inşallah. Evet, ben modelimin renklerinden de bu şekilde yaptım arkadaşlar. Modelimiz çok güzel, hem çok kolay hem de ben buradayım diyen bir model halini aldı. Evet, kolay model, güzel model arayan bütün takipçilerim tam sizlik bir model oldu. Evet, ben çok beğendim, çok severek çalıştım. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. İlk defa bu video ile kanalımı ziyaret ediyorsanız da kanalıma ücretsiz bir şekilde destek amaçlı abone olup videolarımı beğenip zil sesini de aktif hale getirirse yeni çekeceğim bütün videolardan hemen ilk sizlerin haberi olacaktır. Daha önce kanalıma gelmişseniz, videolarımı beğenip yorum yapmışsanız, kendi sosyal medya hesaplarında videolarımı paylaşmışsanız da hepinize sonsuz teşekkür ediyorum. İyi ki ama iyi ki varsınız diyorum.
Evet, bu modeli ben yapacak olsaydım arkadaşlar, malzemesi karşıdan 300 TL'ye yapardım arkadaşlar. Hani ipini yazmasını karşı verirse 300 TL el emeğine yapardım. Onu da söylemek istedim. Bazı takipçilerim soruyor çünkü. Evet, bugünlük de modelimiz bu olsun istedim. Yeni modellerimizde, yeni videolarımızda tekrar tekrar görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.